Arkadaşlar, spor salonundan selamlar ve en sık gelen sorulardan birisi KENZO son yağ depolarını nasıl eritiriz? Yani yaz ayları yaklaşıyor, tabii ki normal bir şey böyle soruların gelmesi. Ve görebildiğiniz gibi ben şu an spor salonundayım. Daha yenice ağırlık antrenmanından bittim ve şu an koşu bandındaydım. Koşu bandındayım. Kardiyo antrenmanımı yapıyorum. Yaklaşık yarım saat 45 dakika yapacağım. Ve olay şöyle ki son yağ depolarını nasıl eritirim? Şimdi baştan şunu söylemem lazım. Bölgesel yağ eritme gibi bir şey yok. Yani mesela çoğu soruyor ki KENZO şu karın bölgesindeki son yağları nasıl eritirim diye soruyor. Yani sen karın kaslarını çalışarak bu karın bölgesindeki yağ depolarını eritemezsin. Bu tamamen genetik yapısına bağlı. Mesela bazı insanlar var, onların kalça kısmında veya bacak kısmında yağ depoları oluşur. Kimilerin sırtında veya karın bölgesinde ya kollarında, göğsünün orada, göğsün alt kısmında mesela çok kişide yağ depoları oluşuyor. Tamamen genetik yapısına bağlı. Ben de mesela karın bölgesinde komple yağ deposu oluşur bulk döneminde ama quadricepslerimde hiçbir şekilde <laughs> yağlar oluşmuyor. Yani yağ deposu oluşmuyor orada. Her zaman çizgili oluyor benim quadricepslerim. O yüzden bu insandan insana değişir. Şimdi ikinci konuya geçelim. I'm not normal yazıyor burada. Ben normal <laughs> değilim. Şimdi bunu ne yönden diyorum ya da bunu neden söylüyorum? Şimdi vücuttaki yağ oranı 12'ye düşürdük diyelim. Güzel bir forma girmeye başladık. Yani vücudun büyük bir yağ depo ya da yağ kısmını ya da vücuttaki yağların çoğunu erittik ve vücuttaki yağ oranı %12'ye düşürdük. %10, %8'e düşürmek istiyoruz. Şimdi vücudu bir anormal situasyona, anormal bir forma sokmaya çalışıyoruz. Yani biz kendi vücudumuza karşı savaşmaya başlıyoruz. Ne demek anlamına geliyor? Bu vücut için normal değil. Hani vücuttaki yağ oranı bu kadar düşük olması vücut için normal değil ve belli bir seviyeden sonra vücut için de fazla sağlıklı da değil. O yüzden mesela definasyon döneminde olanlar veya diyette olanlar vücuttaki yağ oranı düşürüp hani yine de bu son kısmında o son yağlarla savaşanlar bunu hissediyor yani. İnsan kendini halsiz hissedir, depresif hissedir, morali bozulur. Hani kendini diva gibi hareket eder. Ona buna bağırmaya başlar. Hani bu normal bir şey değil. Bu vücudu anormal bir situasyona sokmaya çalışıyorsun. Ve bu yüzden de hani bu tarz emosyon zorluklar çekebilirsin. Ve bana günlük o kadar mesaj geliyor ki KENZO hangi supplementi kullanayım? Neyi kullanayım da bu yağları eriteyim? Ne yapayım? Şimdi ben bunun hakkında bir video yapmıştım. En etkili yağ yakıcısı kardiyo antrenmanı. Kardiyo antrenmanı en etkili yağ yakıcısı. Tabii ki eğer ki güzel bir beslenmen varsa, yani bir diyetin, güzel bir antrenman programın varsa ondan sonra en etkili yağ yakıcısı kardiyo antrenmanı. Neden kardiyo antrenmanı? Şimdi sen diyete başlarsın.
Diyete başladın, 1-2 ay diyet yaptın. Belli bir progresyon yaptın, belli bir gelişme yaptın. Ve vücuttaki yağ oranı düştü ve artık yavaşlamaya başladı. Adaptasyon dediğimiz olay oluştu. Senin vücudun o diyete alıştı. Diyetteki karbonhidrat miktarını yine düşürdün ve belli bir zaman sonra yine vücut ona alıştı. Şimdi vücut hani belli bir kısma kadar bunu yapabilirsin ama ondan sonra zorlanmaya başlarsın. Senin metabolizma sistemini hızlandırmak için ve vücudun yağ yakma proseslerini hızlandırmak için haftada 3 veya 4 kez kardiyo antrenmanı öneriyorum. Kardiyo antrenmanından vücuttaki bu metabolizma sistemini hızlandırarak yağ yakımını hızlandırabilirsiniz. Yani 7-8 ay diyet yapacağına adam kardiyo antrenmanından bu süreci düşürebilir. Ve açıkçası ben kendi tecrübemden konuşuyorum. Şimdiye kadar hani <laughs> ben kardiyosuz, hele ki endomorf tipli birisiyseniz, yani vücuttaki yağ oranı hızlı bir şekilde yükselen ve bu yağlarda eritimde zorlanan kişiyseniz kardiyo antrenmanı benim için şart. Yani kardiyo antrenmanından mecbur yapmam lazım. Yani ben kendi tecrübemden diyorum arkadaşlar. Umarım size böyle yardım edebildim. Benim kardiyomun son 20-25 dakikası kaldı. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayı direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden, Twitter hesabından ve direkt Instagram'dan takip edebilir. Sorularınız varsa videonun altına, yeni bir videoda görüşmek üzere. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Arkadaşlar spor salonundan selamlar ve en sık gelen sorulardan birisi KENZO son yağ depolarını nasıl eritiriz? Yani yaz ayları yaklaşıyor, tabii ki normal bir şey böyle soruların gelmesi. Ve görebildiğiniz gibi ben şu an spor salonundayım. Daha yenice ağırlık antrenmanından bittim ve şu an koşu bandındaydım. Koşu bandındayım. Kardiyo antrenmanımı yapıyorum. Yaklaşık yarım saat 45 dakika yapacağım. Ve olay şöyle ki son yağ depolarını nasıl eritirim? Şimdi baştan şunu söylemem lazım. Bölgesel yağ eritme gibi bir şey yok. Yani mesela çoğu soruyor ki KENZO şu karın bölgesindeki son yağları nasıl eritirim diye soruyor. Yani sen karın kaslarını çalışarak bu karın bölgesindeki yağ depolarını eritemezsin. Bu tamamen genetik yapısına bağlı. Mesela bazı insanlar var, onların kalça kısmında veya bacak kısmında yağ depoları oluşur. Kimilerinin sırtında veya karın bölgesinde ya kollarında, göğsünün orada, göğsün alt kısmında mesela çok, çok işte yağ depoları oluşuyor. Tamamen genetik yapısına bağlı. Ben de mesela karın bölgesinde komple yağ deposu oluşur bulk döneminde ama quadricepslerimde hiçbir şekilde <laughs> yağlar oluşmuyor. Yani yağ deposu oluşmuyor orada. Her zaman çizgili oluyor benim quadricepslerim. O yüzden bu insandan insana değişir.
Şimdi ikinci konuya geçelim. I'm not normal yazıyor burada. Ben normal değilim. <laughs> Şimdi bunu ne yönden diyorum ya da bunu neden söylüyorum? Şimdi vücuttaki yağ oranı 12'ye düşürdük diyelim. Güzel bir forma girmeye başladık. Yani vücudun büyük bir yağ depo ya da yağ kısmını ya da vücuttaki yağların çoğunu erittik ve vücuttaki yağ oranı %12'ye düşürdük. %10, %8'e düşürmek istiyoruz. Şimdi vücudu bir anormal situasyona, anormal bir forma sokmaya çalışıyoruz. Yani biz kendi vücudumuza karşı savaşmaya başlıyoruz. Ne demek anlamına geliyor? Bu vücut için normal değil. Hani vücuttaki yağ oranı bu kadar düşük olması vücut için normal değil ve belli bir seviyeden sonra vücut için de fazla sağlıklı da değil. O yüzden mesela definasyon döneminde olanlar veya diyette olanlar vücuttaki yağ oranı düşürüp hani yine de bu son kısmında o son yağlarla savaşanlar bunu hissediyor yani. İnsan kendini halsiz hissedir, depresif hissedir, morali bozulur. Hani kendini diva gibi hareket eder. Ona buna bağırmaya başlar. Hani bu normal bir şey değil. Bu vücudu anormal bir situasyona sokmaya çalışıyorsun. Ve bu yüzden de hani bu tarz emosyon zorluklar çekebilirsin. Ve bana günlük o kadar mesaj geliyor ki KENZO, hangi supplementi kullanayım? Neyi kullanayım da bu yağları eriteyim? Ne yapayım? Şimdi ben bunun hakkında bir video yapmıştım. En etkili yağ yakıcısı kardiyo antrenmanı. Kardiyo antrenmanı en etkili yağ yakıcısı. Tabii ki eğer ki güzel bir beslenmen varsa, yani bir diyetin, güzel bir antrenman programın varsa ondan sonra en etkili yağ yakıcısı kardiyo antrenmanı. Neden kardiyo antrenmanı? Şimdi sen diyete başlarsın. Diyete başladın, 1-2 ay diyet yaptın. Belli bir progresyon yaptın, belli bir gelişme yaptın. Ve vücuttaki yağ oranı düştü ve artık yavaşlamaya başladı. Adaptasyon dediğimiz olay oluştu. Senin vücudun o diyete alıştı. Diyetteki karbonhidrat miktarını yine düşürdün ve belli bir zaman sonra yine vücut ona alıştı. Şimdi vücut hani belli bir kısma kadar bunu yapabilirsin ama ondan sonra zorlanmaya